Sizlerle chia tohumunun faydalarını paylaşacağız. Biliyorsunuz bugünlerde en çok toplum olarak konuştuğumuz gıdalardan biri belki de chia tohumu diyebiliriz. Çünkü yeni bir gıda, daha doğrusu bizlerin yeni yeni tanıdığı bir gıda diyebiliriz. İçeriklerini ele aldığımız zaman A vitamini, E vitamini, D vitamini gibi belirli vitaminler içermektedir. Aynı zamanda iyot, magnezyum gibi de çeşitli mineraller içermektedir. Aynı zamanda bir de omega üç kaynağı dediğimiz, yani özellikle et ve balık tüketmeyen kişilerin tüketiminde mutlaka olması gereken bir gıda diyebiliriz. Aynı zamanda omega üç içeriyor dedik. Omega üçü de ele aldığımız zaman hani omega üç genelde kolesterol düşürücü etkisinden kaynaklı insan vücudu için ciddi anlamda çok yararlıdır. O yüzden kalp problemi ya da kolesterol problemi olanlar günlük tüketimlerine takviye olarak kullanabilirler. Chia tohumu genelde sporcularda çok fazla kullanılan bir üründür diyebiliriz aslında. Çünkü enerji verme olasılığı çok yüksek bir gıdadır. Sporcular genelde bunu su, süt gibi gıdalarla beraber özellikle tüketmeden yarım saat önce içine koyup biraz bekletince bir jel kıvamını alır. Olduğu gibi tohum şekliyle kalmaz. Etrafında partiküller oluşturduğu için de aynı zamanda vücuda ciddi anlamda bir tokluk verir. Toklukla beraber de ciddi bir enerji sağladığı için sporcular genelde çok fazla takviye ürünü olarak bunu kullanır. Aynı zamanda organik de bir üründür. Yani içinde herhangi zararlı bir madde de bulunmaz diyebiliriz. Bunları günlük tüketimde bizler de kullanabiliriz aynı zamanda ama tabii ki dozaja dikkat ederek. Yani günlük tüketim miktarı ortalama iki yemek kaşığıdır diyebiliriz. Bunu az önce de söylediğim gibi süt olabilir, yoğurt olabilir ya da salatalar veya su olabilir. Bu şekilde hani yemeklerden bir yarım saat veya bir saat önce özellikle tokluk sağlasın diye kullanabiliriz. Metabolizmayı hızlandırıcı etkisi olduğu için aynı zamanda kilo düşüşünde de belli bir etkisi vardır. Özellikle de göbek bölgesindeki yağlanmayı etkileme açısından ciddi bir yarar görüyoruz şu anda. O yüzden de genelde hem sağlıklı beslenme olsun hem de diyetlerde olsun kullanırız. Peki hangi grup bunu kullanmamalı? Bu da çok önemlidir. Özellikle gebelerde ve emziren annelerde herhangi bir etki mekanizması tabii ki kanıtlanmamıştır ama olası bir zararı olmasın diye onların diyetine ve rutin beslenmelerine kesinlikle katmıyoruz bunu. Hani dışarıda rahatlıkla bulabilirsiniz, çay olarak da bulabilirsiniz ama bizim tavsiyemiz her zaman için doğal ürün olarak kullanmanızdır. Aynı zamanda antioksidan etkisine de yine değinmeden geçmeyelim. Antioksidan etkisiyle beraber hem vücudu hem de cildi koruma etkisi vardır. Yani gençleştirmeyi de kolaylaştırır.